Evet arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi şöyle bir alçıpan uygulaması yaptık. Alnımızı ve gizli ışık bant falan. Şu anda kornişleri vuruyoruz. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi istediğiniz şekil ve desende işleriniz yapılır. Alçıpan işleriniz. Gördüğünüz gibi şöyle bir uygulama yaptık. Siz de eğer alçıpan işiniz, kaynak işleriniz varsa bize ulaşabilirsiniz. Iğdır Hizmetleri nokta com adresinden, internet adresinden bize ulaşabilirsiniz. Ee, güzel işçilik ve e, uygun fiyatta e, alçıpan işleriniz, dekorasyon işleriniz, her türlü kaynak işleriniz yapılır.